seni dünya ne gerçeksin ne de rüya bir yazı yazmışlar suya sahte ışık sahte boya dünyanın buraya kadar kısmı bu buradan ötesi Yunus Emre Kutsesir ruhunun dediği gibi biz dünyadan gider olduk kalanlara selam olsun bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Şimdi bu yavrum bizden dua istiyor. Biz de ona dua ediyoruz. Onu selamette uğurluyoruz. Ve onu Rabbime emanet ediyoruz. Ahirette Rıza mahalli olan cennetinde cemaliyle buluşmak üzere onu oluyoruz. Allah yolculuğunu muharik eylesin. Amin. Allah'ın kuldur, kuldur. Kusursuz değiliz. Rabbim onu da bizi dağf eylesin. Onun şu andaki bize bu sessiz vaizini Rabbim çok büyük dersler ibretler almak nasip etsin. Amin. İçeride birkaç kere anlattım ama burada da çok büyük faydası olacağını zannettiğim için bir daha tekrar edeyim. Beni mazur görün. Çok sosyaldi. Çok cana yakındı. Çok zekiydi. Çok da güzel sesi var. Güzel Kur'an-ı Kerim, güzel ezan kurdu. Ama bana göstermediği yönleri varmış. Peşine gelinime dermiş ki zaman zaman bir değil birkaç kere dermiş ki Allah sevdiklerini imtihan ediyor. Misal peygamberler kimsenin görmediği, çileyi çekmediği, eziyeti görmüş, çekmiş. Allah sevgili peygamberimizi evlatlarını alarak imtihan etmiş. Öyle bir imtihandan da etmiş. Allah, Gelle Celaluhu onun varislerini etmiş. Efendimiz, İmamud Efendi, Efendi üstadımızı kızını damadını alarak imtihan etmiş. Dermiş ki babam da onları çok sevdiği için, onların yolunda olduğu için, onlar gibi olmak istediği için Allah babamı da illa bizden biriyle imtihan edecek. Ben umuyorum ki, ben hissediyorum ki o ben olurum dermiş. Bana ilk defa dedi gelinim bugün sabah bu haberi alınca yani işte benim için de herhalde en büyük teselli kaynağı olsa bu olsa gerektir. Rabbim bizi böyle bir imtihana münasip gördüyse benim için en büyük şereftir. Ben razıyım. Siz de razısınız. Razıyı tübillahi rabbel. Ve bi islami dinen ve bi muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve rasule ve hayırlı uğurlu olsun. Yolculuğun mübarek olsun. Allah'a emanet olasın. Senin ahiretin bizim de dünyamız ahiretimiz mamur olsun. El-Fatiha.